Sayın basın mensupları, bugünkü basın toplantımıza başlıyoruz. Basın toplantımızın tek konusu vardır. Meclis TÜRKPA üyesiyim. Ve Özbekistan, Azerbaycan'ın da aralarında bulunduğu ülkelerle işbirliğini geliştirmeyi amaçlayan, parlamenterlerin birbirlerini ziyaret etmesi ve fikir alışverişi noktasında ilerlemeyi amaçlayan bir birliktelik TÜRKPA. Ben TÜRKPA üyesi olarak Azerbaycan'ın Socar firması üzerinden İsrail'e petrol akıtmasını kınıyorum. Kabul etmiyorum. Vicdanım kabul etmiyor. Soykırımın birinci yılındayız arkadaşlar. Basit değil. Bakın birilerinin para kazanma hırsı uğruna oluk oluk petrol akıtması kabul edilebilir mi ya? Bunu Türkiye'nin kabul etmemesi bir tarafa, insanlık kabul eder mi? Azerbaycan yetkililerine soruyorum. Ben TÜRKPA üyesiyim, evet. Birliktelik, işbirliği gelişsin, evet. Fakat katil, cani, barbar, soykırımcı İsrail ile işbirliği ne demektir? Bu nasıl bir durumdur? Kabul edilecek hal midir arkadaşlar? Vicdanım bunu kabul etmiyor arkadaşlar. Olacak iş değil bu. TÜRKPA da bu konuda tepki göstermeli. Meclis tepki göstermeli. İktidar tepki göstermeli. İki devlet bir millet diyorlar. Peki öyleyse bu kadar yakın isek soykırıma destek veren Azerbaycan'ın şu petrol sevkiyatına niye bir kınama yapmıyoruz? Neden mi yapmıyoruz? Çünkü petrol sevkiyatı Türkiye üzerinden oluyor. Bakü, Ceyhan hattı boşuna mı var? Oradan İsrail'e oluk oluk petrol akıtılıyor. Bu nasıl bir haldir? Arkadaşlar bakın son derece ciddi bir durumla karşı karşıyayız. İsrail yakın ülkelerden ticaret yapıyor. Petrolünü nereden alıyor? Azerbaycan'dan alıyor. Ve o petrolle gidip katliam yapıyor, soykırım yapıyor. Kimi vuruyor? Kadınları, çocukları, hastaları, yaşlıları, bebekleri vuruyor yahu. Her şey bitmiştir, bitmiştir.
Siz bunları yaparken 3 kuruş paranızı mı düşünüyorsunuz? Azerbaycan yetkililerine de soruyorum. Geçtiğimiz günlerde bir silah fuarı yapıldı. Azerbaycan'da yapıldı. Kim vardı orada? Kimdi oranın sponsorları? İşte Azerbaycan'da yapılan bu fuarın sponsorları arasında Türkiye firması Baykar vardı. Başka kim vardı? İsrail firması vardı. Nerede yapılıyordu? Azerbaycan'da yapılıyordu. Bu ne rezalettir ya? Böyle bir şey olabilir mi? Azerbaycan ve İsrail yetkilileri el sıkıştı. Bir taraftan soykırım devam ediyor. Gazze dümdüz olmuş. On binlerce insan katledilmiş. Lübnan perişan durumda, kadehlerini tokuşturup el sıkışıyorlar. Kim buraya sponsorluk yapıyor? Tayyip Erdoğan'ın damadının sahibi olduğu Baykar firması. Azerbaycan'ı kınıyorum. Türkiye'yi de, Türkiye iktidarının kat be kat kınıyorum. Sahnelerde, tribünlerde, meydanlarda, kürsülerde gözyaşı döküp İsrail'i eleştirirsin. Ondan sonra TÜRKPA'da işbirliği yaptığın Azerbaycan'a tek bir kelime etmezsin. Ben TÜRKPA üyesi olarak Azerbaycan'ı kınıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. İnsanlığa karşı suç işlemiş, Lahey Uluslararası Adalet Divanı'nda yakalama kararı çıkartılmış Netanyahu'nun adamlarıyla el sıkışıyorlar yahu. Bu ne haldir? Dünyanın vicdanı bunu kabul eder mi? Dünya devletleri sessiz ama dünya toplumları ayakta arkadaşlar. Bunu bilin. Dünya toplumları devletlerinin 3 kuruş para için sessizliğe, suskunluğa boğulmasını kabul etmiyor ve ayaklardadır. İnsanlar bunu kabul etmiyor arkadaşlar. Olacak şey midir? Bu nasıl bir işbirliğidir? <clears throat> TÜRKPA işbirliği nasıl bir işbirliği o zaman? Sorarım bunu. Tabii ki TÜRKPA işbirliği olsun. Ben bir şey demiyorum. TÜRKPA işbirliği zaten TÜRKPA içinde görev alıyorum. Ama Türkiye'nin, Türkiye iktidarının Azerbaycan iktidarına söyleyecek tek bir kelimesi yok mudur yahu? ABD'ye şuna buna her türlü lafı söyle. İki devlet bir millet dediğin Azerbaycan'a tek kelime söyleme. Oluk oluk paralar aksın. Ne oluyor sonra? Socar firması üzerinden Azerbaycan para kazanıyor. Türkiye'de diyor ki efendim uluslararası hukuk var, biz bunu engelleyemeyiz. Ne uluslararası hukuku ya? Soykırım olduğu zaman uluslararası hukuk da bitmiştir. Soykırım yapan bir ülkeye bu izni veremez uluslararası hukuk. Bunu bilin. Böyle bir şey yok. Uluslararası hukuk var. Azerbaycan, İsrail üçlü yaptığımız anlaşmayı bozamayız diyor Türkiye. Böyle bir şey var mı ya?
Adam soykırım yapıyor, anlaşmaya sığınıyor. Bakın bunu net söyleyeyim. Soykırım, katliam zamanında bu uluslararası anlaşmalar da boşa düşmüştür. Gidin sorun uluslararası hukukçulara. Bu böyledir. Ama Türkiye ne yapıyor? Daha fenasını yapıyor. Bakın gazeteci Metin Cihan bunu ispatladı. Azerbaycan'dan petrol akıyor, Türkiye'nin üstünden geçiyor, İsrail'e dökülüyor. Peki ne oluyor? Türkiye bunu bedava mı yapıyor? Komisyon alıyor. Komisyon. Bedavaya değil arkadaşlar, komisyon alıyor. Yani bakın sahnelerde, kürsülerde gözyaşı döküyorsun. İsrail'e giden petrolden komisyon alıyorsun. İşbirliği yaptığın ülke de Azerbaycan. Bu nasıl bir işbirliğidir TÜRKPA yetkililerine soruyorum. TÜRKPA Başkanı'na soruyorum. Numan Kurtulmuş'tur. Evet, meclis başkanının komisyonudur. Niye susuyorsunuz Sayın Numan Kurtulmuş? Bakın demediğiniz lafı bırakmıyorsunuz. Ama komşunuz Azerbaycan şakır şakır buradan para kazanıyor. Siz komisyondan para kazanıyorsunuz. Ondan sonra yok öyle de böyle de İsrail bize saldırabilir arkadaşlar. Aman gelin kapalı oturum yapalım. Aman aman çok büyük tehlike var. Ya sen git asıl TÜRKPA üyesi Azerbaycan'ın petrol sevkiyatını durdur kardeşim. O sevkiyattan elde ettiğin komisyonu durdur. Bırak o hikayeleri. İsrail Türkiye'ye saldıracakmış. Sen ilk önce git görevini yap. Bu soykırıma taşınan petrollerden komisyon alma. Var mı bir açıklama? Metin Cihan sürekli açıklama yapıyor. Tek bir iktidar yetkilisi hayır Metin Cihan yalan söylüyor diyemiyor. Diyebiliyorsa çıksın konuşsun kardeşim, buradan meydan okuyorum. 88 tane gemi Filistin'e diye çelik götürüyor. Ya adamlar yiyecek ekmekleri, içecek suları yok. 14 kat artmış Türkiye-İsrail ticaret anlaşması iptal edildikten sonra, ihracat yasaklandıktan sonra Filistin'e yönelik ihracat aniden 14 kat artmış. Aklınız alıyor mu arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu ne demek? Filistin üzerinden gibi gösterip İsrail'e çelik satmak demek. Ya inanılmaz bir şekilde artmış. Ya bırakın Binlerce ton çeliği, bir ton çelik alacak hali yok Filistin'in. Yerle bir olmuş Filistin. Bu çelikler İsrail'e gidiyor. Herkes biliyor bunu. Öbür taraftan petroller akıyor. Bu taraftan gemiler gidiyor. Kalkmış hikaye anlatıyor. Kapalı oturum yapacakmış. Allah aşkına ya. Ben TÜRKPA üyesi olarak bu duruma isyan ediyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz. Türkiye'de bu durumu gözden geçirmeli. Meclis başkanı bunu gözden geçirmeli. Böyle bir iş olamaz. Sen her tarafta demediğini bırakmıyorsun. Öte taraftan komşunla birlikte neler neler çeviriyorsun. Var mı böyle bir şey? Bu nasıl iştir? Sayın Numan Kurtulmuş açıklama yapsın. TÜRKPA üyesi olarak ondan bir açıklama bekliyorum. Türkiye iktidarı bir açıklama yapsın. Nedir bu? Baykar'ın Azerbaycan'daki silah fuarına sponsorluk yapması. Ya şu işe bakın. Zalimler. Olacak şey midir bu? Adam silah anlaşması yapmış. Bir ton insanın üstüne bomba yağdıracak. Orada kadeh tokuşturuyor fuarda. Sen de oraya sponsor oluyorsun. Petrol sevkiyatından komisyon alıyorsun. Daha sonra da kalkıp konuşuyorsun, gözyaşı döküyorsun. Miting düzenliyorsun. Alçak İsrail falan diyorsun. Yürü git oradan ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Kınıyorum bunu. Kabul etmiyorum. TÜRKPA üyesi olarak da bunu kesinlikle kabul etmiyorum ve bir açıklama yapılması gerektiğini söylüyorum. İnsan canı üzerinden, bebeklerin kanı üzerinden böyle bir ticaret yapılamaz. Kabul edilemez. Uyarılmalı ve kabul edilmemeli. Bunu net olarak söylüyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.